Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde extend yani miras alma anahtar kelimemizin ne işe yaradığından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bunu kısaca anlatacak olursak bu kelimeyi tanıtacağım. Bir sonraki dersimizde bunun daha detaylı kullanımından bahsedeceğim. İlk olarak benim bir tane sınıfım olması gerekiyor. Bunun için sınıfımızı oluşturdum. Sınıfımız ne olsun? Akademi diye bir sınıfım olsun. Yani bu benim bir üniversitedeki olaylarından bahsedecek. Şimdi akademimizin içerisinde string olarak mesela bir değer tutacak olsaydık, string değerimiz ne olabilir? Mesela isim diyelim. Bizim akademimizin ismi mesela ODTÜ olmasını istiyorum. Bu şekilde bir isim var. Kısa tutuyorum. Bunu kullanabilmek için benim ne yapmam gerekiyordu? Burada gelip ben bizim akademi sınıfımızdan bir tane isim türetmem gerekiyor. Mesela okul diye bir şey türettim. Buna geldim, new diyorum. Okul ders, pardon, akademi diyecek olursam bizim şu artık buradan türemiş oldu. Şuraya gelip sys out dediğim zaman okul nokta isim değişkenini ekrana yazdırmak istersem bu şekilde bunu yazıyor. Tabi bu Türkçe karakterden dolayı tabi şunu şöyle yapalım. Programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi bu bu şekilde yazdı. Şimdi bunu bu şekilde alabiliyorum. Bunu kullanabiliyorum. Ama benim bir tane daha sınıfım olsaydı ne yapacaktım? İşte o zaman mesela bir sınıf daha ekleyecek olsaydım sınıfımızın ismi de öğrenci olsun. Öğrencimizin ismini almak isteseydim ne yapmam gerekiyordu? Buraya geliyorum. Mesela yine aynı şekilde string ögr olsun ve ismi de Hakan olsun. Bu şekilde string türünde bir değerim var ve ben bunu almak istersem ne yapmam gerekiyor? Yine aynı şekilde bundan bir, yani şu öğrenci sınıfından bir şey türetmem gerekiyor ve buradan tekrardan almam lazım. Şu şekilde bir işlem yapmam gerekiyor normal şartlarda. Öğrenci sınıfımdan Ö diye bir şey türettim. New diyorum. Öğrenci sınıfımdan bir obje türettim. Ö nokta ögr dersem tabi bunu system out print line içinde oluşturmam gerekiyordu. Bu şekilde yaparsam bunu alabilirim. Şimdi burada bizim extend kelimemiz devreye giriyor. Mesela benim artık şuna ihtiyacım yok. Ben diyorum ki zaten bu akademi bunun bilgilerini tutmasını istersem ne yapmam gerekiyor? Buraya geliyorum, diyorum ki extend ne yapmasını istiyorum? Diyorum ki bunun bütün özelliklerini al. Hangi özelliklerini istiyorum? Yani ben ne istiyorum? Bu sınıfımı istiyorum. Bu sınıfım içerisinde ister değişken olsun, ister metod olsun, istersen herhangi bir şey olsun. Hepsine buradan erişmek istiyorum. Diyorum ki sen git öğrenci sınıfımızın bütün değerlerini miras al. Buraya da geldim. Hatta bir metot oluşturalım. Public metodumuzun ismi de yazdır olsun. Ve ne yazdırmasını istiyorum?
Şuraya gelsin. Öğrenci sınıfı çalıştı desin. Şimdi ben artık şuna ihtiyacım yok. Normal şartlarda buradan şunu şöyle alabilirim. O nokta yazdır dersem bunu bu şekilde alabiliyorum. Ama bu zahmetli ve çok uzun sürüyor. Ben bunu artık istemiyorum. Diyorum ki artık sana ihtiyacım yok. Buraya komple sildim. Neden sildim? Şimdi artık ben sadece şu bizim ana sınıfımız. Bu da artık bunun bütün, yani şuradaki öğrenci sınıfımızın bütün değerlerini artık buradan erişebiliyorum. Yani akademi sınıfından üzerinden erişebileceğim artık. Buraya geliyorum. Diyorum ki okul nokta dediğin zaman gördüğünüz gibi artık şurada yanında da zaten gösteriyor, benim editörüm yardımcı oluyor. Bu O G R öğrenci sınıfından geliyor. Şurada da diğer özelliği var. Yazdır da artık öğrenci sınıfının bir özelliği. Yani şuradaki özelliğe bunun üzerinden erişebiliyorum. Şuraya gelip şöyle yaptığım zaman yazdır dersem gördüğünüz gibi hiç alakası yok. Akademi içinde böyle bir şey olmadığı halde programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi öğrenci sınıfı çalıştı dedi. Öğrenci sınıfımızın içerisindeki bir metoda miras aldığımız zaman, yani kalıtım olarak aldığımız zaman akademinin üzerinden erişebiliyorum ve burada böyle bir şey olmadığı halde bunun üzerinden çağırabiliyorum. Java'da birden fazla sınıfı daha çağıramadığımız için, yani dahil edemediğimiz için istediğiniz ana sınıfları başkasına miras etme. Bu extends anahtar kelimesini kullanarak istediğiniz kadar klası birbirine miras olarak ekleyebilirsiniz. Tabi burada şöyle bir şey yapamıyorsunuz. Yani mesela benim bir sınıfım daha olsaydı, bu da mesela prof olsaydı, yani öğretmen olarak, ve bu da yine aynı şekilde string bir değer tutsaydı isim olarak, yine aynı şekilde bu da isim olsun. Bu da baş öğretmen olsun. Bu şekilde bir şey olsaydı ve bunu da akademiye eklemek isteseydim şöyle bir şey düşünebilirsin ama bunu yapamayacağız. Prof dediğimiz zaman böyle bir şey mümkün değil. Bu yani miras alamıyorsunuz. Bunu öğrenci sınıfına miras edip o şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yani bu anahtar kelimeyle sadece bir sınıfı miras alabilirsiniz. Yani virgülü silsem bile bu şekilde gördüğünüz gibi bunu yapamazsınız. Bunu sil diyor. Bunu silmem gerekiyor. Birden fazla sınıfı miras alamazsınız. Hepsini birbirine hiyerarşi olarak ekleyip onun üzerinden erişebiliyorsunuz. Yani en üstteki sınıfın akademi olmasını istiyorsanız diğerlerini birbirine, mesela öğrenci profu, profu akademiye, en sonunda ana sayfadan akademi üzerinden şu diğer iki sınıflara erişebiliyorsunuz. Bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapabiliriz. Extend deyip Prof dediğimiz zaman ve buraya gelip yine sys out dediğimiz zaman burada okul nokta şuradaki bizim deneme diyelim. Burada görünmesi için. Bunu çağırdığımız zaman deneme gördüğünüz gibi burada çıktı. Tıkladığımız zaman programımızı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi baş öğretmen geldi. Yani buradan ta akademiden buraya kadar erişebiliyoruz. Yani hepsi birbirini miras aldığı için en son istediğiniz sınıftan erişebiliyorsunuz. Extend bu işimize yarıyor. Yani birden fazla sınıfı tekrar tekrar çağırmaktansa aynı bu şekilde olduğu gibi, yani burada benim ne yapmam gerekiyordu? Akademi için ayrı bir nesne oluşturmam gerekiyordu. Şu şekilde. Öğrenci için ayrı, prof için ayrı bir nesne oluşturmam gerekirken bunları birbirine miras aldığım zaman, bıraktığım zaman yani diyorum ki sen öğrencinin içerisindeki her şeyi kullanabilirsin. Buna diyorum ki sen profun içindeki her şeyi kullanabilirsin diyorum. Bu şekilde bunları birbirine miras aldırabiliyorsunuz. Anahtar kelimemiz bu işe yarıyor. Extend anahtar kelimemizin W üç School adresinde de açıklaması mevcut. Burada gördüğünüz gibi araç diye bir sınıf oluşturmuş. Burada da araba diye. Arabamızın modelini falan yazıyor. Burada kullanımından bahsediyor. Tabi süperler falan var. Onları bir sonraki bölümde daha detaylı anlatacağım. Burada da yine aynı şekilde extend kelimesiyle alakalı örnekler ve açıklamalar mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz. emreçelen nokta com sitesinde de yine kalıtım kelimesiyle alakalı, yani extend ile alakalı e, örnekler mevcut. Burada gördüğünüz gibi alt ve üst sınıf ilişkisinden bahsediyor. Süper metodu falan var. Onlardan bahsedeceğiz. Yazılımsite nokta net adresinde de yine aynı şekilde extend kelimesinin karşılığından bahsediyor. Burada bir personel, yani kişi oluşturuyor ve set ile burada da öğren student sınıfından miras alıp bu şekilde erişebiliyor. Bunları kullanabilirsiniz. Ve son olarak da uğur kızmaz nokta com adresinde de yine bir açıklaması var. Bunları inceleyebilirsiniz. Extend anahtar kelimemizin kullanımı bu şekildeydi. Kalıtım olayını bir sonraki derste daha detaylı anlatacağım. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.